Beşiktaş Televizyonu'ndan herkese mutlu günler değerli izleyenler. Şu an İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayız. Bir yolculuğa çıkıyoruz. İstanbul'dan Van'a gideceğiz. Van'da Gürpınar ilçesini ziyaret edeceğiz. Evet, şu anda Van Havalimanı'na ulaştık. Kameraman arkadaşım Niyazi Kurt'la birlikte Van merkeze, oradan da Gürpınar ilçesine gideceğiz. Şu anda Van Gürpınar ilçesinin Borsa İstanbul Kız Yatılı Bölge Ortaokulu'na geldik. Burada çoğunuzun da bildiği gibi Mecnun Hoca ve Pırlanta gibi korosunun yanına geldik. Onlardan besteler dinleyeceğiz, marşlar dinleyeceğiz. Fakat bugün bizim de onlara bir sürprizimiz var. O sürprizi de ekranlarınıza getireceğiz. Çocuklarımızın tepkilerini göstereceğiz size. Kameraman arkadaşım Niyazi Kurt'la birlikte şimdi Mecnun hocamızın sınıfına gidelim. Evet, nöbetçi öğrencilerimiz var burada. Merhaba, ismi nedir?
Vesra.
Esra, bizi Mecnun Hoca'nın sınıfına götürebilir misiniz?
Buyurun.
Arkadaşlarımız da şu anda bize yardımcı oluyorlar. Siz bayağı kalabalıkmışsınız burada. Bir sürü nöbetçi öğrenci varmış. Hocam merhabalar, iyi dersler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi çalışırken gördük herhalde.
Evet, çalışıyordum.
Müsait miydiniz?
Müsaitiz. Dinlemek ister misiniz bizi?
Tabii ki hocam.
Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler kördüğümsün sen. Milli bir kuş gökyüzünde, bak gidiyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhun Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Mecnun Dinçer ben. Van Gürpınarlıyım. Müzik öğretmeniyim. Gazi Üniversitesi'nden mezunum. 3 yıldır da burada öğretmenlik yapıyorum. Şimdi biz en büyükleri ben olmak üzere 6 kardeşiz. Babamız çok koyu bir Beşiktaş taraftarı ve onun sayesinde çok şükür ki hepimiz Beşiktaşlıyız. Ama bu 6 kardeşin içinde bir tanesi çok fanatik. Mustafa benim erkek kardeşim. O çok istiyordu. Hani korom benim başarılı bir koro. Onlardan Beşiktaş Marşı dinlemeyi çok istiyordu. Israr edince biz de söyledik. Şimdi ben bu okula ilk atanacağım zaman okulun ismini gördüğümde işte Gürpınar Borsa İstanbul Kız Yatılı Bölge Ortaokulu ismini gördüğümde öğrencinin sadece kız olduğunu düşünmüştüm. Yanlış anlaşılmasın ama çok sevmiştim. Hani sadece kızlar olması çok sevimli olur falan diye. Sonra gelince baktım ki erkek öğrenciler de var. Ben de dedim ki madem okul sadece kızlardan oluşmuyor, o zaman ben sadece kızlardan oluşan bir koro yapayım. Kız korosu fikri yani çok güzel geldi kulağıma. Kızlardan oluşan bir koro yaptım. Güzel oldu. <laughs>
Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile, ömür biter bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, siyahla beyazla kol kola, kol kola şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururlan burası Beşiktaş, gururlan 112 sene yan yana, yan yana, siyahla beyazla kol kola, kol kola şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururlan burası Beşiktaş, gururlan.
Güzel, böyle çocukların sesleri de güzel. Bizi sevmeleri, bizi takdir etmeleri de güzel ve epey yaygınlaşmış sosyal medyada. Hoş bir şey olmuş. Kızlar, Beşiktaş'ı desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Size minnettarız. Okulunuza odaklanın. Bir gün inşallah umarım siz de istediğiniz işi, istediğiniz şeyi, hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Çocuklar marşlarınızı çok beğendim. İnşallah bir gün statta da marşlarınızı söylemeyi bekliyoruz.
Beğendiniz mi?
İzleyelim bir kere daha.
There
Güzel, böyle çocukların sesleri de güzel. Bizi sevmeleri, bizi takdir etmeleri de güzel. Bir de epey yaygınlaşmış sosyal medyada. Hoş bir şey olmuş. Kızlar, Beşiktaş'ı desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Girls, thank you for supporting Beşiktaş.
Size minnettarız.
Make sure you do your best in school.
Okulunuza odaklanın. Bir gün inşallah umarım siz de istediğiniz işi, istediğiniz şeyi, hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz.
And maybe one day
Gökyüzünde bak ne diyorsa sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Çocuklar marşlarınızı çok beğendim. İnşallah bir gün statta da marşlarınızı söylemeyi bekliyoruz.
İnanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Merve, bugün sana bir sürpriz yaptık biz. Futbolcular sizi izlemiş. Sizin hakkınızda yorumlar yaptılar. Nasıl buldun? Neler söylemek istersin?
Başta izlediğimde çok heyecanlandım. Çok teşekkür ediyorum. Yani heyecanlandım, mutlu oldum. Biz burada kor yaptık. Marş söyledik. İnşallah bir gün İstanbul'da startta da marş yaparız taraftarlara. Onları çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Teşekkürler.
Hangi marşları söylüyorsunuz? Nasıl oldu ilk girişin?
Ben ilk geldiğimde çok beğendim, çok heyecanlandım. Sonra Metin hocamın sayesinde büyüdü ve çok güzel söylemeye başladık.
Peki böyle bir koroya gireceğini ailene söylediğin zaman ailen sana nasıl tepki verdi? Neler söyledi?
Dedi, iyi ki girmişsin. Sevindiler. Çok güzel sesleri, çok güzel. Çok hoş, hoş bir şey olmuş. İşte öyle dediler.
Peki sen taraftarlarımıza neler söylemek istersin?
Onları çok seviyoruz. Buradan çok çok selam gönderiyoruz. Bu şarkıları burada söyledik. Stadda da söylemek istiyoruz.
Kendimi daha çok değerli hissettim. Onların da bize değer verdiğini düşünüyorum. Biz de onlara çok değer veriyoruz. Ailem benim adıma da çok mutlu oldular. Mecnun Hoca'ya da çok teşekkür ettiler. Böyle bir koronun içinde bulunmaktan da mutlu oluyorum.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler vereceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz.
Bugün de size bir sürpriz yaptık biz Beşiktaş TV ailesi olarak futbolculardan yorumlar getirdik.
Evet. <laughs>
Nasıl buldunuz, nasıl hissettiniz?
Vallahi ben çok heyecanlandım. <laughs> Çocuklardan daha fazla heyecanlandığımı söyleyebilirim. Çok güzel bir şey. Hani bizim için çok ulaşılmaz bir şey. Hani belki siz sürekli içinde olduğunuz için size biraz daha böyle sade gelebilir ama biz çok heyecanlandık. Futbolcuların bizi izlemesi, biz hep izleyen taraf biz oluyoruz ya. Bu sefer izleyen taraf onlar olmuş. Bayağı mutlu etti ve heyecanlandırdı. Güzel bir duyguydu. İnşallah onları görmek de nasip olur. <laughs> Taraftarlarımız gerçekten koca bir dünya yani. Geçen buraya atandığımdan beri hiçbir şekilde hiçbir bakımdan yalnız bırakmadılar. Biz duyulduğumuz andan beri, bizi tanıdıkları andan beri çocuklarımıza işte bir sürü hediyeler yolladılar. Hatta tatlı yollayan bile oldu yani. Hani bu derece sevgi dolu insanlar. Hiç bizi yalnız bırakmadıkları için gerçekten çok teşekkür ederiz. Çocuklar da Beşiktaşlılığı onlardan öğrendiler. Bu anlamda da çok mutluyum. İyi insan olmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz diyoruz ya hep. Bunu gerçekten canlı, çok somut bir biçimde çocuklar da yaşadı. Bu anlamda çok mutluyum. Gönül verdiğim taraftarım, <laughs> gönül verdiğim takımın bu kadar güzel olduğunu gördükleri için hepsine çok teşekkür ederim.
Durursa burada dursun kalbi Beşiktaş. Biz de baharlar gördük, sen de kışlar. Hiçbir şeyi sevmedik inan senin kadar. Söyle bize ey hayat, var mı böyle aşk? Durursa burada dursun kalbi Beşiktaş.
Biz 6. sınıftık. Arkadaşlarım kordaydı, çalışma yapıyorlardı. Sonra işte Mecnun hocamız geldi, işte koroya katılmak isteyen var mı dedi. Ben el kaldırdım. İşte sesimi çok beğendi ve ben bugündendir bugüne kadar korodayım.
Taraftarlarımıza bir şeyler söylemek ister misin burada?
Tabii ki her zaman söylemek isterim. Onları çok seviyorum ve onların takımına da bayılıyorum. Bunu söylemek istiyorum. Ve onlara da selamlarımı ve arkadaşlarıma selamlarımı iletmek istiyorum.
Mecnun Hoca'nın ben 5. sınıftayken yapmıştı. Böyle ablalarıma falan böyle şey oldum. Onlara böyle sempati duydum. Hoşuma gitti. Girmek istedim. Mecnun Hoca da beni kabul etti. Sesimi dinledi. Koroya aldı. Çok teşekkür ederim. Hep izleyen taraf biz olduk. Bu sefer onlar oldu. Yani güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Onların bize mesaj gönderdiğini düşündüm.
Bunu tahmin etmiştin yani.
Evet.
Ama izleyince daha farklı mı hissettin?
Evet. Onları çok seviyorum. Statta Firdevs'le üçlü çektirmek istiyoruz.
Ben de çok mutlu oldum. Onların bizi marşlarımızı beğenmesinden çok mutlu oldum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Tahminim doğru çıktı. Yani onlar da röportaj yapmıştır diye düşündüm ve doğru çıktı tabii ki de.
Gece seni düşündüm durdum, hatıralarla avundum durdum. Seni yaşadım, seni aradım, sen benim için vazgeçilmezsin. Seni yaşadım, seni aradım, sen benim için vazgeçilmezsin. Aşığım sana doyamıyorum, ne de güzelsin bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, şanlı Beşiktaş. Aşığım sana doyamıyorum, ne de güzelsin bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, şanlı Beşiktaş. Her köşende zaferler, şampiyonluklar. Her yaşında şeref ve hatıramız var. Uçurumlardan derin kalbimizde
Sınıfımızı ilk oluşturduğumuzda ben hani panomuz boştu. Çocuklardan işte panoyu süslemeleri için resim çizip getirmelerini istedim. Hepsi çok doğal bir biçimde hiç karışılmadan Beşiktaşlı resimler yapıp getirdiler, Beşiktaşlı olduğumu bildikleri için. Pankartımız da Van Beşiktaşlar Derneği'nin buraya bizi ziyarete geldiğinde hediyesiydi. Ve hepsi Beşiktaşlı olduğumu biliyor. Bazen geldiğimde mesela kapıyı falan süslediklerini görüyorum. Hep böyle BJK Mecnun, BJK Mecnun böyle. Biliyorlar ya, çok güzel bir şey gerçekten.
Kızılcıklar olduğumuz, senelere dolduğumuz, hey, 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 hey. Gönderdiğim çoraplara yana olduğumu mendil elime, mendil verdim geline, kara kına yollamışlar benim ellerime. Mendil elime, mendil verdim geline, kara kına yollamışlar benim ellerime. Tabakası aynalı, şu olana varmalı. Hey, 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 hey. Oğlan pek güzel ama anası olamalı. Mendil eline, mendil verdim geline, kara kına yollamışlar benim ellerime. Mendil eline, mendil verdim geline, kara kına yollamışlar benim ellerime.
Hocam, ilk önce hocam ablalarımız hocam koro yapıyorlardı. Ben de girmek istiyordum. Hocam 6. sınıfa geldiğimde Mecnun Hoca korolarının hocam sesini dinlemeye başlamıştı. Dedi katılmak isteyen var mı? Ben de dedim var. Hocam sesim güzeldi, beğenildi. Hocam bu 2 senedir <laughs> korodayım. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bizi beğendikleri için çok teşekkür ediyorum.
Bu koroya 5. sınıftayken Mecnun hocamız yeni bu okula gelmişti. Mecnun hocamız sesimizi dinledi. Ablalarımız da vardı. Ablalarımız liseye gidince bizi aldı. O zamanlar arkadaşlarımızla çok mutlu olduk. Heyecanlandık aslında. Böyle sahnelere çıktığımız zaman mutlu olduk.
Aslında Mecnun Hoca koyu Beşiktaşlı ve gerçekten yani buna inanıyorum ki Beşiktaş'ı çok seviyor. İşte geldik, aynı müzik dersiydi. Koroya katılmak isteyenler işte Böyle hepimiz parmak kaldırdık. Böyle olmaz dedi. Böyle sesi güzel olanlar, böyle çok ama çok katılmak isteyenleri aldı. Ve onların arasından birisi de bendim. İşte böyle şarkılar falan söyledik. Gerçekten çok beğendik. Ya böyle söylerken içimize bir mutluluk giriyor. Böyle Mecnun Hoca'nın gülümsemeleri, gerçekten çok mutlu olduk.
Peki sen hangi besteleri söylemekten keyif alıyorsun?
112 sene yan yana.
Peki arkadaşlarınla olan videoların internette, sosyal medyada çok konuşuldu. Ama bunun dışında sen bir üçlü çektirdin.
Evet.
Bu üçlü de çok konuşuldu. Sen üçlü çektirmeyi nasıl öğrendin? Nereden öğrendin? Sonra da nasıl aklına geldi?
Mecnun Hoca dedi, böyle üçlü çektiriliyor. Merak ettim, dedim ki acaba 1, 2, 3 mü diyeceğiz? İşte sonra dedi böyle aranızda özgüveni olan var mı? Ben dedim. Çıktım. 1, 2, 3 dedim. Güldüler bana. Mecnun Hoca dedi ki dedi bunu böyle sahada, stada böyle şey olarak, moral olarak söylüyorlar. Ben de dedim olur, ben de söylemek istiyorum. Söyledim. Gerçekten de çok mutlu hissettim. Önceler bir utanıyordum. Nasıl söyleyeceğim diyordum. Bu sene bana çok özgüven geldi. Gerçekten yani güzel çektiriyorum.
Arkadaşların hep buraya oturduklarında İstanbul'a gidip orada koro halinde marşımı söyleyip sonra da Firdevs'in üçlü çektirmesini istiyoruz diyor. Sen de bunu istiyor musun?
Gerçekten çok istiyorum. Yani burada arkadaşlarıma çektiriyorum. Neden orada statta böyle ortada söylemeyeyim ki? Yani neden çektirmeyeyim?
Öncelikle Mecnun hocamız dedi ki önce bir koro yapacağız. Katılmak isteyenler dedi, katılmak isteyenler var mı? Ben de el kaldırdım. Sesimize baktı. Ben de kabul ettim. Sesim güzeldi. Öncelikle onları çok seviyorum. Küçüklüğümden beri Beşiktaşlıyım. Onları çok seviyorum. Teşekkür ederim.
En çok okumaktan keyif aldığın marş hangisi?
Veda marşı.
Veda marşı. Peki ileride ne olmak istiyorsun? Hedefin ne?
Doktor olmak istiyorum.
Ne doktor olacaksın?
Çocuk doktoru.
Peki siz biliyorsun çok ünlü oldunuz, çok konuşuldunuz sosyal medyada. Nasıl oldu bu?
Yani kendimize güvenerek çıktık, şarkı söyledik işte. Ben çok sevindim yani beklemiyordum gerçekten.
Buradan seni izleyenlere neler söylemek istersin?
Onları çok seviyorum, onlara çok teşekkür ederim.
Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler kördüğümsün sen. Bir bir kuş gökyüzünde, bak gidiyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, Yürü güneşe, haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına.
Değerli izleyenler, Van'daki ziyaretimizin artık sonuna geldik. Buradaki yavru kartallarımızı, Beşiktaş Korosu'nu ziyaret ettik. Onlardan Beşiktaş marşları dinledik. Biz de onlara bir sürpriz gerçekleştirdik. Daha sonrasında da Beşiktaş Sportif AŞ sponsorluğunda televizyon ailesi olarak onlara birer ufak hediyeler dağıttık. Hoşçakalın.
Bir de sahaya, üstü çektir kartala. Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la. Aa, Beşiktaş! La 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 la. Aa, Beşiktaş!
Siyah!
Beyaz!
Siyah!
Beyaz!
Siyah!
Beyaz!
En büyük!
Beşiktaş!
Şampiyon!
Beşiktaş!
Şampiyon!
Beşiktaş!
Lay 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 lay.
Aa, Beşiktaş!
Lay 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 lay
La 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 la. Aa, Beşiktaş!